Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mini World yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride ben biraz önce çektim videoyu. Ama yani telefonu kapattığım için video silinmiş, o yüzden baştan çekiyorum yani. Yatak yaptım, crafting table falan filan yaptım. Şuradan bir madene gireyim. Evet, şuradan hemen girelim madene. Her serimde başladım mı böyle evin yanından aşağıya böyle kazıyorum. Üç tane taşım olduysa hemen taş kazma yapayım. Hemen geçelim şöyle şuraya. Üç tane taşım olmuş. Ama çubuğum olmamış. Şuradan bir çubuk yapalım. Taş kazma yapalım. Taş kazma yaptık, nerede? Burada. Hemen şuraya alalım. Şimdi biraz daha hızlı kazacağız. Evet. Demir mi o? Demir mi? Demir mi? Evet, demir bulduk arkadaşlar. İlk bölümde çok şanslıyım. Oha, yani bu da olmaz. İlk bölümde demir de bulunmaz yani. Kazdık hemen evin altını. Demek ki ev uğurluymuş ya. Öbür seriyi hatırlıyorsanız arkadaşlar. Öbür seride şey vardı. Öbür seriyi de böyle yapmıştım aynı. Bir önceki seri. Bir önceki seri de böyleydi. Kaç tane ayranım olmuş? 5. Hemen şuradan fırın yapalım arkadaşlar. Fırın yaptım. Hemen fırına koyup şey yapacağım arkadaşlar. Fırını da şuraya koyalım. Ayranı atalım arkadaşlar. 5 tane ayran attım. Ve şeyde şey koydum. Odun koydum. Kömür de bulurum inşallah. Hemen şuradan kazalım. Devam edelim. Kazmaya. Demir kazmayı yapayım, o iyi olur bana. Şuradan bir tane meşaleye koyalım. Nereye koydum? Buraya.
Hadi biraz daha demir çıksın. Minecraft'ın uyarılarından biri. Biraz aşağı kazma. Mağara mı buldum? İlk bölümden bir buldum. Mağara buldum. O. Diamond'da bulursam tam üstüne oturdu vallahi. Orası nere la? Shift mi buldum? Demir mi, demir mi? Evet, demir. Bir tane biraz daha demir bulduk. Ha yok, kömürmüş. İyice kömür kasayım da şeyim artsın. Seviyem. Ne oldu la? Bir şey oldu orada, bir şey döndü ortada. Gördünüz mü arkadaşlar? Seviye seviye XP. Hemen şuradan geçelim. Şuradan meşale. Ani. Kardeşim de yanıma geldi arkadaşlar.
Merhabalar.
Evet, meşalemizi yaptık arkadaşlar. İlk bölümden iron buldum ha kardeşim.
Iron yani demir.
Evet. Koyak. Canavar var. İleride gördünüz mü?
O sana saldırıyor mu?
Evet, saldırıyor.
Nasıl bir canavar? Ben
Bana doğru geliyor.
savaşsana.
Yok, savaşmayayım.
Neden?
Ben kaçayım. Oğlum daha şeyim yok ya, eşyalarım yok. Savaş diyor bir de bana. Yoksa gel de sen savaş.
Tamam, savaş. Kapat kapat orayı kapat. Evine de gelir.
Yok, gelirse zaten ben pataklarım onu çünkü. Hemen şimdi gideyim de mızrak yapayım en azından.
Ha şu kafasına vuruyorlar ya, tak tak tak.
Demirim, evet, 4 tane demirim olmuş.
Ondan yap. Bence mızrak yapma. Hani böyle bir tane sopa var ya. Dikenler falan var. Ondan yap bence.
Dur bir ilk önce bir kılıçlar neredeymiş bakalım.
Öbür tarafa geç. Orada görürsün.
Dur bir yapma.
Şuraya geç. Burada görürsün.
Tamam geçtim. Kılıç.
Şey yapsaydım keşke.
Aa, demir kılıç. Yok, demir kılıç yapmayayım ben. Demir ama başka şeyler için kullanacağım.
Tüh. Hani böyle bir şey var ya. Tahta gibi bir şey ama öyle böyle değil. Dikeni var. Çok çok kafaya bak.
Neyle böyle?
Ben göstereyim bir dakika.
Dur bir.
Gir şu silah olduğu silahların oraya.
Dur bir. Sandık. Hemen sandık yapalım arkadaşlar.
Ben göstereyim.
Eşyalarımızı koyarız hem de.
Yalnız benimki mızraktan daha iyi. Ben bir kere
Biraz odun kıralım.
mızrakla balık yakalamıştım.
Onu biz de yaparız. Ama yani ilk bölümden de harım bulunmaz.
Önce de.
Minecraft'ta bulurum. Ben Minecraft'ta ilk bölümde diamond buldum. Yani ilk bölümde değil de yani ilk oynadığımda yeni bir seri açmış. Yani yeni bir video yapmıştım. Onunla da öyle yapmıştım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.